Ne oluyor anne ya?
Ah, aklıma bir şey geldi ondan.
Allah'ım ya Rabbim, delirtecek beni ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hemen söze başlayayım, sonra devamını getireyim. Bugün üzerinizde hacılık, hocalık, büyü, muska, yazı, okunmuş bir şey, size yedirilmiş bir şey, içirilmiş bir şey, herhangi büyü muskayı anlamanın, anlamak için bir ritüel yapacağız dostlar. Bu ritüeli yaptıktan sonra üzerinizde herhangi bir olumsuzluk, kötülük, büyü, muska, yazı ne olursa olsun bunu anlayacaksınız. O yüzden bu videomuzu sonuna kadar takip edin. Çok önemli bir video çünkü. Hemen ürünlerimi de koydum zaten. Siz de bunu aynı şekilde yapabilirsiniz dostlarım. Yani bunu yaptığınızda üzerinizde herhangi bir şey varsa bunu anlamanın yolu. Yani bu on dakikada on beş dakikada bunu anlayacaksınız, göreceksiniz de zaten. Dostlarım, en başından söylüyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız ve bize destek olursanız çok seviniriz, çok mutlu oluruz ve çok teşekkür ederiz şimdiden. Kanalımıza yeni katılan aboneler için de çok teşekkür ederiz diyorum. Ailemize hoş geldiniz diyorum. Dostlarım, üzerinizde herhangi bir büyü, muska, yazı, tılsım neyse bunu anlamanın yolundan, yollarından bir tanesi de bu. Bakın şimdi ben unuttuğum için bazen kafam çok dolu olduğu için bazı şeyleri unutuyorum. O yüzden notumu aldım. Şimdi başlayalım. Birinci, eğer üstünüzde büyü muska olanlar varsa bunların ruh hallerini nasıl hissettiklerini size söyleyeceğim. Buradan da kendinize olup olmadığını birinci seviyede anlayabileceksiniz ve daha sonra bu ritüeli geçeceğiz. Birincisi, her anlamda, her şeyden içinizde durduk yere bir huzursuzluk olması. Eğer her şekilde, her anlamda durduk yere içinize bir huzursuzluk geliyorsa bir. İkincisi, ruhsal sıkıntısı olanlar, yani kafasında çok her şeyi büyütenler, abartanlar, olmadık şeylere inananlar varsa. Üç, çok uyuyorsanız yahut hiç uyumuyorsanız, yani uyuyamıyorsanız. Beş, çok halsizlik varsa, üzerinizde durduk yere yorulmadan, yani bir iş yapmadan bir halsizlik varsa. Altı, çok yorgun hissediyorsanız, yani o durduk yere hiçbir şey yapmadan bir yorgunluk varsa. Sayıyı unuttum. <laughs> Bak sayıyı unuttum.
Yani şöyle demeyin, ya bugün de çok yorgunum, hiçbir iş işlemedim ama çok yorgunum diyebilirsiniz.
Ha.
O zaman onlar söylüyor yani.
Evet. Eğer bu şikayetlerden dolayı doktora gittiğinizde ama herhangi bir tahlil yapıldığında üzerinde, e, hastalığa dair hiçbir şey yokken bunları hissediyorsa.
Bakın burası çok önemliydi. Geceleri sanki arkanda birisi dolaşıyormuş gibi, seni takip eden birisi varmış gibi, evin içinde tuvalete giderken, balkona çıkarken, salonda otururken, odaya giderken herhangi bir şekilde arkandan birisi geliyormuş gibi hissediyorsan.
Evde.
Çok kötü kötü rüyalar görüyorsanız, özellikle karabasan tarzı, ondan sonra e, böyle üç harfli tarzı evin içinde görüyorsanız, ben ki geçen de gördüm, bunu anlatmak istemiyorum, çok korkunç bir rüyaydı. Ondan sonra cami yanlarından geçerken, ezan okunurken, Kur'an-ı Kerim okunurken herhangi bir şekilde üzerinize durduk yere ürperti geliyorsa, şöyle bir titreme der ya bir insan, ürperti, titreme geliyorsa. Göğsünüzün diğer bir madde, göğsünüzün üzerinde yani öküz oturmuşçasına bir ağırlık, baskı hissediyorsanız, ki yeniliyor, yineliyorum, doktora girdiği, gittiğinizde bu şikayetler doğrultusunda doktor size eğer hiçbir şeyiniz yok diyorsa bunlar geçerli. Durduk yere kafanız çok ağrıyorsa, bakın durduk yere hiç durmayan bir ağrı varsa, bunu migren bilmem ne zımbırtıdan kastetmiyorum. Durduk yere hastalığınız yokken kafanızın çok ağrıması. Eğer bu maddelerden birkaçı, bir tanesi ya da hepsi üzerinizde varsa bu ritüeli yapmanızı tavsiye ediyorum dostlarım. Çünkü bunlar üzerinizde tılsım, büyü, muska, yazı, her yani bir şeylerin olmasına işaret eder. Bunu anlamanın birkaç yolu var. Bir yolu da bu. Bunu biz e, özel açılım yaptığımız insanlara söylüyoruz. Daha da detaylı şekilde bazı ritüeller söylüyoruz. O yüzden diyorum özel açılımlarımız çok önemli. Özel açılım yaptırmak isteyenler yorumlar kısmında belirtirse hemen iletişime geçiyoruz. Hiç canınızı sıkmayın. Birlikte bunun üstesinden geliriz canlarım. Biliyorsunuz ki bu devirde artık yani birisinden hoşlanmayan, işte birisini elde etmek için uğraşanlar, ondan sonra birisinden nefret edenler, hemen bir hacıya hocaya gidiverin, okutturun, üflettireyim.
E, sebepsiz bile gidebilirler.
Ha.
Seni kıskanıyorsa evini kıskanır, çocuğunu, her şeyini kıskanırlar.
Ha.
Ona bile yapan var yani.
Evet, yani herkes, bakın bunu e, birkaç kişi yaşamaz. Bunu yaşayabilecek herkes yaşayabilir. Etrafında sinsi, fesat, çekemeyen insanlar, gözü üstlerinizde olan insanlar varsa yapar.
Çok çok.
Çünkü ben böyle şeylere inanırım. Çünkü Peygamber Efendimiz zamanında da yapılmış bir şey bu. O yüzden ha, buna e, yapmanızı tavsiye ederim.
Ona bile yapılmış, evet.
Anlamanın yollarından bir tanesi bu çünkü. Dostlarım ben şimdi çok büyük bir şey almadım. O yüzden size göstereceğimi tavsiye Tarifte edeceğim. Şimdi bu beyaz sirke dostlarım. Beyaz sirke, siz üzüm sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmez. Bir çay bardağı sirke aldınız. Koydunuz önünüze. Ondan sonra bir şişeye, damacana olur, şişe olur. Ee, ben genellikle damacana tavsiye ediyorum. on litrelik bir damacana, bidon gibi bir şey varsa onun içine, yani ben şimdi bunun içine yapacağım için bir çay bardağı sirke koydum. Ama siz daha büyük bir şey yapacaksanız onun içine bir su bardağı veya iki su bardağı sirke koyabilirsiniz. Şimdi bu suyun içerisine bakın, kanalımıza abone olup tekrar bildirim zilini açın. Söylemek istemiyorum. Zaten yaptığınızı biliyorum dostlar. Çok teşekkür ediyorum. Videomuzu mutlaka sonuna kadar dinleyin. Eğer sonuna kadar dinlemeyip de eksik bir şey yaparsanız tersine döndürürsünüz dostlar.
Olumsuz bir şey olabilir aman diyor.
Ha. O yüzden diyorum videomuzu sonuna kadar izleyin ki görün ne yapıyoruz. Bu suyu ben aldım. Sonra sirkeyi aldım önüme. kırk bir elham. Bakın. kırk bir elham. Tamam mı? kırk bir elham. kırk bir felak. kırk bir nas. kırk bir de ayetel kürsü okuduktan sonra bu sirkenin üzerine diyorsunuz.
Kesin olabilir.
Her sureye başlarken, her sureye başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Ondan sonra sureleri okuyup bitirdikten sonra tekrar en sonunda Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra Allah'ım benim üstümde tılsım, büyü, muska, işte herhangi bir yazı varsa, benim nasibimi kapatan şeyler varsa, benim önümü kesen şeyler varsa bunu bana hissettir diyorsun. Anladınız mı? Bunu bana hissettir, ben bunu anlayabileyim diyorsun. Sonra bu sirkeyi bunun içine katıyorsun. Kattık. Ondan sonra diyelim bu sirke buna çok geldi diyelim. Size içi, çünkü için diyeceğim. Ee, ağır geliyor derseniz seyreltebilirsiniz. Daha büyük bir şişeye katıp üzerine su doldurabilirsiniz. Sonra bu sudan böyle bir e, şişe, bir litrelik şişeye ayırın. O önemli. Sonra geri kalan su. Şimdi hani bir litrelik ayırdık ya. O bir litrelik sudan her gün yedi gün boyunca bir çay, e, şey bir fincan kahve fincanı biliyorsunuz ya, bir fincan her gün bir fincan için. Her içtiğinizde ürperti geliyorsa veya yedi günün sonunda da bir ürperti geliyorsa bilin ki üzerinizde bir şey var.
Geri kalan hani su vardı ya, içme, içmeyi ayırdık şimdi. Geri kalan suyu bir kovanın içine katıyorsunuz.
Yedi gün sonunda oluyor artık değil mi?
Ha, evet.
Tamam.
yedi günün sonu, yedi gün boyunca bunu içtiniz ya. yedi günün sonunda o bir kovanın içine kattığınız sirkeli suyla banyo ediyorsunuz. Banyo ediyorsunuz. Eğer banyo ederken ürperti geliyorsa, bir titreme geliyorsa, içinize diye bir şey giriyorsa bilin ki üzerinizde bir şey vardır. Anlatabiliyor muyum? O bir şey vardır. Sonra o kovadan eğer bir sirkeli su ayırabilirseniz kenara bir tas, sonra onu da bir kovaya katıp seyreltip evinizin içine, bakın evinizin içine, köşelere, her yere süpürgeye bandırın, böyle fıt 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 serpin. Elinizde de şöyle şöyle serpin.
Evde yıkamayın canım.
Tamam mı? Ha.
Normal bir şekilde yani.
Aynen.
Hı.
O sirkeli suyla evinizi serptiğinizde, eğer gece yattığınızda herhangi bir şey size gösteriliyorsa, hissettiriliyorsa, arkanızdan gelenler gidiyorsa veyahut da kendinizi kötü hissetmek eksildiyse veyahut da gece yatarken bir anda sıçrayarak kalkarsanız, ki muhtemelen kalkacaksınız, ve de yani gece uyuduğunuzda bazen inanın dostlar, insanlar ağlayarak kalkıyor ve ben de buna ş-, ben de kendim de şahidim, yani kendim de yaşadım. Ağlayarak uyandığımı bile biliyorum. Önemli. Böyle ağlayarak uyanma, ürpererek bir uyanma, titreyerek bir uyanma var ise üzerinizde bir şey var demektir. Bakın bunlar olabilecek bir şey. Bunlar vah vah tüh tüh bana bir şey yaptırdılar diye dövünmek yok. Bunların üstesinden gelmemiz gerekiyor, değil mi?
Böyle hani üstünde ha muska var, şu var, bu var diye de hoca hoca gezmeyin.
Tabii. Bunları yapın.
Yani.
Ben size sonra bu üzerinizdeki tılsım, büyüyü, bilmem ne vırt zırt, bunları üzerinizden açma, yani kesme yollarını da ritüellerini de göstereceğim dostlarım.
Heh. Atmak. Evet.
Hiç hacı hoca aramanıza gerek yok.
Kendi işinizi kendiniz görebilirsiniz canlar.
Bunları yapın. Evet. Dediğim gibi bundan bir böyle bir litre su ayırıyorsun. yedi gün boyunca bir çay, bir fincan içiyorsun. yedi günün sonunda ayırdığın o suyu kovaya katıyorsun. Onunla bir banyo ediyorsun. Sonra durulanıp çıkıyorsun. Üstünde hiç sirke kokusu falan kalmıyor zaten. Ondan sonra o sudan, kovadaki sudan da bir litre ayırdıktan sonra onu da etre evinin içine, etrafına, bahçene, kapının önüne, kapı kollarına, aklınıza neresi geliyorsa ha, silin, serpiştirin o sirkeli suyu.
Silin.
Ondan sonra dediğim gibi herhangi bir ürperti, his, bir şey geldiğinde inanın ki üzerinizde bir şey var demektir.
Değil mi anne?
Tabii ki.
Yani şöyle videomuzda bakalım da zaman çok çabuk geçiyor çünkü.
Yani.
Dostlarım şimdi günümüzde hiç iyi günlerde değiliz inanın. Çünkü o kadar çok birbirini kıskanmak.
Çok güvendin.
Heh.
Yani yani her zaman yanında olan insanlar bile bunu yapabiliyorlar. Komşun olabilir, arkadaşın olabilir. Ya en ufak bir kişi bile bunu yapabiliyor yani.
Evet.
İçinde eğer fesatlık, kötülük düşünen insanlarsa yapıyor bunu.
Evet.
O yüzden benim yok, onun niye var? Onda olan bende niye yok? En ufak bir şey bu yani. O yüzden hani Hacı Hoca'yı da gidip de bir sürü şarlatan insanlara da işi kaptırmayın. Kendi yakanızı kaptırmayın. Bunun çözümünü de ilerleyen günlerde Fatma size gösterecek.
Aynen dostlarım, göstereceğim.
Kendi içinizde kendiniz görebilirsiniz bu arada.
Yani dediğim gibi bunların üstesinden gelebilmek için çabalayın. Vah vah tüh tühlerle kesinlikle zaman kaybetmiyorsunuz.
Ya ya öyle deme.
Bu ritüel gerçekten önemli bir ritüel. Önemli bir ritüel ve gerçekten size eğer üzerinizde, ha bakın bunları yaparken kesinlikle ve kesinlikle aklınızı karıştırmıyorsunuz.
Hmm.
Aklınıza şüphe girerse, bir şeytanlık girerse, bir düşünce bozukluğu oluşursa olmaz.
Şeytandır sokar. Ya şöyle,
Bakın ben size yalan söyleyemem, net söylüyorum. Ha.
şeytandır dedim şu. Ya olur mu olmaz mı acaba, gider mi gitmez mi, böyle bir çatallık sokma.
He.
O, o yüzden şeytan kafanızı şey sokabilir.
Evet. Evet.
Olumlu düşünün, tamam mı? İnanç her şeyin başıdır dostlarım.
Yani çatallık sokmuyorsunuz. Niyetinizi iyi niyetleniyorsunuz. Niyetinizi bozmuyorsunuz ve bu ritüeli yaptıktan sonra dediğim olaylar yaşanırsa üzerinizde bilin ki bir şeyler var demektir.
Evet.
O yüzden hiç canınızı sıkmayın. Bunların üstesinden hep beraber geliriz.
Hı hı.
Ya çünkü insanların hayatında bir duraksama var.
Mutlak olur olur.
Ha.
Her zaman yürüyemezsin.
Adım atıyorsun, ileri gidemiyorsun. Geri adım atıyorsun, bu sefer çok geri gidiyorsun. Yani anladınız mı? Bir duraksama var. Bu duraksama da normal bir duraksama değil. Önünüzü kesen, görmediğiniz engeller koyan, görmediğiniz engeller var.
Ya şöyle olabilir. İşin tıkırındadır. Mutlusundur, huzurlusundur. Karşıdan arkadaşın gelir ya da komşun görür.
Ha.
Benim bir komşum vardı. Ya Hava, sizin o gülüşmelerinizden bana da biraz verseniz ya derdi. Bizim cam açık olduğu için bizim gülüşmeler, böyle konuşmalar dışarı duyulurdu komşum. Yani en sonunda bizi de oldu yapan oldu da. Ondan diyorum böyle kıskanan olabilir. Ya huzuru, o rahatlığı bozmak isteyen olabilir. Niye ben çok çekiyorum ya o da çeksin. Niye çekmiyor?
Evet.
Bu şeylerden. Yani mutlaka en ufak bir fesatlık insanın içinde olabilir. O yüzden hani dikkat edelim. Kendi işimizi kendimiz çözmeye çalışalım.
Ona buna gidip de ben televizyonlarda filan görüyorum. Çok paralar kaptıran insanlar var. Sakın öyle bir şeyler yapmayalım dostlarım.
Yani bunların üstesinden gelebilecek yolları biz biliyoruz dostlarım.
Kendimiz ilgilenelim. Hı hı.
Yani biz böyle sadece kahve tarotla ilgilenmiyoruz.
Yani.
Yani değişik değişik şeylerimiz de var. Yani burada söyleyemeyeceğimiz şeyler de yapıyoruz, biliyoruz. O yüzden, e, bunların üstesinden hep beraber geliriz. Siz canınızı sıkmayın.
Bak bir gün bir şey anlatayım sana.
Hı.
İş yerine gidiyorum. Ama geceden de bir rüya gördüm ki inanamazsınız. Böyle bir dondurma. Birisi arkamdan kovalıyor beni. Bu dondurma yiyeceksin ha, yiyeceksin ha. Kaçıyorum ama yememek için bak bunu iyi dinle.
Hı.
Ertesi gün işe gittim. Dedi, aa, kulakları çınlıyası ölmemiştir o Hatice abla. Hatice abla dedim, bugün bir rüya gördüm ki sorma. Bir dedim arkamdan beni boyuna kovaladı.
Hı.
Dondurma yedireceğim diye dedi. Dedi Hava iki üç güne kadar evine birisi gelecek. Getireceklerinden kesinlikle yeme dedi. Bak Allah seni inandırsın.
Hı.
Gelen de çok yakınımız, çok yakınımız bir insan. Anam şu kadar pırasa, dört beş elma, iki salkım üzüm ve yarım kilodan az şeker.
Hı.
Bak yemin ediyorum ha, çok bunu yap getiren kişi de öyle bir hocalık yapıyor ki kuru deriyi yürütür. İyi biliyorum çünkü. Ve dedim ki baban o zaman bu elmaları götür arkadaşlarına dağıt. Pırasayı güzelce yıkadım ama suyun içinde. <laughs> Ondan sonra onu yedim ama şekeri o içeri girdi, ben çöpe attım dışarıya hemen. Baktım çünkü çay may getirmek için gittim ya. Çünkü böyle şeyler rüyanızda gösterilebilir. Bunlar gerçekten olan bir şeyler. Ve ben ondan sonraki olanlar da size zaten zaman zaman anlatacağım, daha durun. Çok şeyler oldu geçti, çok.
Evet. Evet. Yani dostlarım bugün sizlere böyle bir video yapmak istedik. Çünkü o kadar çok böyle şeyler aldık ki, yaz, yorumlar aldık ki.
Ya şöyle bir de baktığımız kişiler de belirtiyorlar biliyor musunuz?
Fatma, aynen.
Yani çok şükür. E, günlük üç dört bakımımız oluyor ama baktığımız kişiler de söylüyorlar. Yani benim üstümde şu var, bu var, böyle böyle nasıl yapabiliriz? Biz tarif etmeye çalışıyoruz canlarım.
Diyor ki Fatma diyor vallahi diyor otururken diyor burama bir öküz oturuyor diyor.
Hı, yani.
Sırtım böyle yanıyor, bir terleme geliyor kendiliğinden, o yüzüm yanıyor, kızarıyor, gözüm kanlanıyor diyor.
Evet, evden kaçacak gibi olduğunu bile söylüyor.
İnanın bakın size şunu söyleyeyim. Geçen gün bir özel açılım yapıyorum, size anlatayım. Geçen gün bir özel açılım yapıyor. Yapıyoruz. Annem baktı, sıra bana geldi. Ben kadını açıyorum. Kadın hayretler içinde kaldı.
Hmm.
Ama ben kadını açarken nasıl bilmiyorum, şu gözüm kan oturdu buraya. Kanlandı.
Onun ağırlığı geliyor bize yani, inanın bana.
Yüzüm kıpkırmızı oldu. Gittim elimi yüzümü yıkadım tekrar. Geldim tekrar devam ediyorum bakmaya ama o kadar çok büyük ağırlık geldi ki inanamazsınız. Öleceğim burada.
Üç gün, üç gün atamadı gerçekten bak.
Ha.
Üç gün atamadı onu.
Ha. Bakın yüzüm kıpkırmızı, gözüm kanlandı, o kadına böyle bakarken gözüm kanlandı.
Abla dedim ki vallahi sen iyi ayakta duruyorsun yani gerçekten yapan ama iyi yapmış, ölümüne yaptırmış dostlarım yani.
Evet, evet, evet.
O yüzden bu işlere dikkat edelim. Evinize gelen kişileri fazla odalarınızda gezdirmeyin. Odalarınıza girmesine müsaade etmeyin. Gideceği tek yer tuvalet olsun, oturma odası olsun. Gittikten sonra da otur...
Tuvalette, bizim tuvaletin çatısına sürdü gitti.
Bak dinle. Gittikten sonra da misafir gittikten sonra oturduğu yerlere, gittiği yerlere bakın. Duvarlara, bilmem nerelere, koltuğun kenarlarına, her yere bakın. Herhangi bir iz, yağ, bir şey görürseniz hemen onu mundarı mundar paklar, onu ritüelini daha sonra vereceğim. Onları çözme ritüelleri de var. Canınızı sıkmayın, yaparız. Hiç canınızı sıkmayın. Kontrolünüzü yapın. Siz eşeğinizi sağlam gaza bağlayın.
Yerse kurt yesin.
Ha.
<laughs>
Evet canlarım. Bugün sizlerle üzerinizde herhangi bir büyü, muska, tılsım, yazı var ise bunları görmenin, hissetmenin, bilmenin, belirlemenin yollarını gösterdik.
Belirlemenin.
Bu ritüelimizi yaparsanız, bu belirtilerde eğer sizde varsa bilin ki üzerinizde bir büyü, muska, tılsım, yazı, öfürükçü, bilmem ne, vırttır zırttır var demektir. Tamam mı? Hemen telaşa kapılmadan ben size daha sonraki videolarımda bu büyüyü, tılsımı bozmanın yolunu göstereceğim. Hiç canınızı sıkmayın. Videolarımızı takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bizi çok sevin çünkü biz de sizi çok seviyoruz diyorum ve siz annemi bırakıyorum.
Canlarım, hepinizin mutlu olmasını, yüzünüzün gülmesini isterim. Her zaman mutlu olun, güler yüzlü olun, tatlı dilli olun. Hoşça kalın, dostça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın.